atizi itiziyle karışmış çünkü. Birisi çıkıyor bir şey söylüyor, birisi çıkıyor bir şey söylüyor. Bugün Huzura Doğru programında da hani çekim yaparken orada da so sormuştum da ee, bu vesileyle tekrar sorayım. Şimdi insanlar din adamı diye birilerini inanıyor, dinliyor. Adam camide yanlış şeyler anlatıyor. Din programı yapıyor, televizyonda yanlış şeyler anlatıyor. Tabii biz de cahiliz yani doğruyu eğriden nasıl ayırabiliriz? Yani bu, bu, tür şeylere mesela inanmamak için ne yapmak lazım? <laughs> Meseleler öyle. Daha o zaman yönendeydim galiba. İşte milli eğitimde çalışıyorum. <laughs> Sonra ben istifa ettik. Türkiye Gazetesi'ne. Sonra tekrar -te tekrar kurul tekrar geçtik. Daha o zamanlar bile aynı şekilde benim zihnimi meşgul ediyordu. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Zannedersem şu anda Eshab-ı Kiram kitabında bir şiir var. Ayrı zaman anlatıyor. Orada ben okurken böyle irkilmiştim. Yani mübarek demek ki görerek mi? Şuna yani bak oradaki aynı şekilde gelecek olanları. Çünkü Peygamber Efendimiz de şey yapıyordu. Varisleri de buna aynı şekilde e, muttaliler. Sanki gözüyle görmüş gibi ben hemen abi de görüyordum onu. Çünkü cehennemi anlatıyor diye hemen rengi değişiyordu. İnsan gördüğü şeyle de değişir. Gözün önüne gelen şeyle de değişir. E orada da Hüseyin Hilmi Efendi aman ya Rabbi ahir zaman ne yaman ifadesi geçiyor. Ahir zaman ne yaman. Ya e hakikaten ahir zaman çok yaman ya. Biz e, İmam Rabbani Hazretleri Hicri bin yılından itibaren yani dört küsür senedir ahir zamanda yaşıyoruz biz. Yani şimdikinden biz de ahir zamandayız. Daha beterleri de gelecek ama. Daha beterleri de gelecek. Hani bugün huzura doğru da e, orada da siz sormuştunuz. Bazı hadis-i şerifler naklettik. Ya bakıyorsun bunlar çoğu zuhur etmiş yani. Bunlar çoğu zuhur etmiş. Ahir zamanda ahir zamanda e, çünkü Cenab-ı Hak insanlar kadir kıymet bilmediği için ilmi ve hakiki ilim sahibi olan alimleri çeker alır. Allah-u çeker alır. Evet, Allah-u Teala çeker alır. Ondan sonra... ...insanlar... ...kendileri gibi... ...kendi nefslerine uygun konuşanları... ...Allah-u Teala onları gönderir. Ama siz ne istediniz Layığınız bu yani. Ha, ha, Siz buna layıksınız. Onlar, onlar gelir. Onlar devreye girer. Onlar da kafalarına göre konuşur. Kafalarına göre konuşur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün... ...Mescid-i Nebi'de, Medine-i Münevvere'de... ...kürsüde buyuruyorlar ki bir gün gelecek bu kürsüde insanları cehenneme davet edinde çıkacak. Sabi ki ediyor. Camide, kürsüde vaaz edecek ve insanları cehenneme çağıracak. Diyorlar ki ya Resulallah, e, nereden anlatacak o? Kur'an'dan mı Bu zamanı işaret etmişler. Adam Kur'an diyor işte. Bana göre bu ayet böyle, bana göre böyle, bana göre böyle. Ahmak herifi vahiy sana da geldi. Sen nereden biliyorsun? Aynı şekilde sana göre, sana göre, sana göre. O ayet-i öyle olduğunu nereden biliyorsun? Onun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh. Ee, Saadet-i Ebedi kitabında da var. Başka kitaplara da almışlar onu. Ee, Kur'an-ı Kerim'in mealleri, Kur'an-ı Kerim'in tercimeleri. Şimdi meal yok, tercimeler var. Bu tercimeler, e, bunları okunmaması lazım geldiği nakiller yaparak aynı şekilde bildiriyor ve orada bir şey anlatıyor. Buyuruyor ki, Kur'an-ı Kerim işte çok kaynak Kur'an. Bunlar falan şimdi yüzlerce Türkiye'de konan tercümesi yapıldı. Ve bunlar başlangıçta işte Allah bir, peygamber bir, kitap bir. Mezheplere lüzum yok. Ve Ahmet kerif. Kitap bir dedi. Bin kişi tercüme etti. Bini de ayrı. Kitap birse niye ayrı? Tercümeler niye birbirini tutmuyor? Ve sen niye benimki benimki deyip duruyorsun? Ha niye sen benimki üstün diyorsun? Öbürlerini beğenmiyorsun. Ya aynı şeysi niye yazdın sen? Ha. Aynı sınıfı Lüzumsuz ya. bir şey. Onu tekraren oradan kopya alıp da yapıştırdıysan buna gerek yok. Ya ayrı yaptıysan e hani birdi. Sen niye ayrı anladın o zaman? Ha, demek ki bunlar maksadı şey değil. Ehli sünnet alimlerini edecek ve insanlar da dinlerini unuttukları, müteber kitapları aynı şekilde okumadıkları, onlara dirsek çevirdikleri için allah Teala bunları gönderiyor. Hani kel başa, şimşir tarak diyorlar ya. Herkes aradığını buluyor. Ne istiyorsa onu buluyor. Hiç unutmuyorum. Cağaloğlu'ndaydık. ondaydık Emen abiler bir gün böyle bir toplantıda buyurdular ki. İnsanların talebi neyse allah Teala onu yaratır. Bir zamanlar buyurdular. Semerkant Buhara o coğrafyada 13 tane silsile aliye büyüğü gelmiş. 13 tane. Niye gönderdi allah Teala o silsile aliye büyüklerini? Başta Şahnaşır Fatih Nuvari Hazretleri, Yakup Ceri Hazretleri, Alaaddin Abdal Hazretleri. Hepsi Zeyfe, çok yüksek. Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Hep o coğrafyada gelmişler. Niye gönderdi? Hep biz de böyle o toplantıda bakıyoruz. Niye gönderdi? Hocam sallattı buyurdular. Yani Hüseyin Hilmi Efendi, Aleyh, hem kayınpederleri hem de Kureyli Askeristan hocaları. Hepimizin hocası Hüseyin Hilmi Efendi, Rahmetullah Aleyh. Buyurdular ki o zamanki insanlar, Ya Rabbi biz senin rızana kavuşmak istiyoruz. Yani seni istiyoruz. Allah Teala madem kimin istiyorsunuz sam hissetler için 13 tane silsile aliye büyüğü o coğrafyada yaratmışlar ha bak. E sonra buyurdular. Sonra buyurdular. Oradaki gelen sonraki nesiller biz zahiret adam istemiyoruz. Biz dünya adamı istiyoruz. Ha öyle mi? Allah Teala komünistleri gönderdi oraya. Hala başlarını kaldıramıyorlar da. Değil mi? Evet. Hala başlarını kaldıramıyorlar. E peki Anadolu'daki insanlar, Balkanlardakiler, Kafkaslardakiler, Ortadoğu'dakiler, Kuzey Afrika'dakiler neyi istediler? Osmanlı gibi aynı şekilde el anlatan devlet, tu kaka dediler işte Osmanlı şöyle, Osmanlı böyle. Ya şimdi e, din düşmanı kitap kafirler, kitaplı kafirler Osmanlı'ya sövüyor da sen niye sövüyorsun, değil mi? Sen niye sövüyorsun? O din düşmanı da ağzını açmıyorsun. Ağzını açmıyorsun. Aha Osmanlı çekildi işte Filistin'de. E bey, efendim tabii onlar da ihanetti. Sen de ihanet ettin. Kuzey Afrika'da, Kafkaslar'da hepimiz ihanet ettik. Kıymetini de bilmedik. Kıymetini de bilmedik. Tu kaka dedik. cenab azetlerine e, Yahudiler, Hristiyanlar, Kızıl Sultan dedi. Sen de aynısını kullandın. Sen de kafir oldun. Onların uşaklığına talip oldun. Onların uşaklığına talip oldun. Dolayısıyla... E, allah Teala kim neyi talep ederse onu gönderir. Kim neyi talep ederse onu gönderir. Şimdi ben ta o dönemdeyken falan bunları böyle okuyunca hatırıma geldi sizin o sorduğunuz soru. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerif var. Muhammed Mansum Hazretleri deyim, Amr Abbani Hazretleri de, Mektubat isimli kitaplarda naklediyorlar bunu. Hadis-i şerif El-İslamü beda'e gariben Feseye'udü kema bede'e fetubalil Hadi şerifim etti böyle. Yani İslamiyet garip olarak başladı ve yine sonunda öyle garip haline döner. O garip haline döner demek hakiki doğru yolda olan Müslümanlar çok az kalır. Öbürsü kendisini Müslüman görünenler bundan de, de da dede çıktı. Bunlar bunlar daha eski kapa bunlar falan. Kafirler böyle diyor da bu kendisini Müslüman zanneden mezhepsiz zındık tayfası da böyle bakıyor. Onlar da böyle bakıyor. E şimdi bir zamanlar mesela üniversitelerde onları hatırlarsınız. Kız çocukları vardı ya başörtüsü parçalar vardı falan direniyorlardı. Ya o zaman hal eyyamiz gözümüz önüne geliyor. Hakikaten onlar yani gerçekten örtülerini atlamak için şey yapıyor. Şimdi o imkan genişleyince bakıyorsun pantolon, atmalı gözlükler böyle, daracık bluzlar falan. falan bakıyorsun onun açıktan daha beterler. Açıktan daha beterler. Neymiş efendim işte e şimdi o, o kanalda böyle pusuda bekleyenler hemen derveye girdi. Tesettür giyim adı altında moda tesettürler. Yani moda için giyiyor artık. Yani daha cazip görünsün diye. Modacının ona uygun gördüğünü giyiyor. Ha, modacının ona uygun gördüğünü e, aynı şekilde tercih ediyor falan. İslamiyetin emrini değil. İslamiyetin emrini değil. Hatta bize bir ara program bir kadın var. Neydi? E, Kendisinin YouTube kanalı var. Sevda, Sevda Türkü Sevdi. Türk e, kadıncağız. Kendisi açık. Ama kanalı var kanalında. Bayağı giydiriyor ama. Bayağı açık açık aynı şekilde giydiriyor. Hani kaç kişi giyiyor bilmiyorum. E yani o kadın olduğu halde herhalde onun da kadın düşmanı olarak ilan etmişlerdir mutlaka. Tabii. Mutlaka. Çünkü doğruyu söylüyor, doğruyu söylüyor. E, doğru gerici ki yobaz. Hı -hı. <laughs> Şimdi... Yani vaktimiz birinci bölümden şey yapıyor da e, onun hakları verelim. E, huzura doğru da aynı şekilde. Bu zamanda da gelmiş. Bir sürü dini yayın yapan radyo var, bir sürü dini yayın yapan televizyon var, bir sürü dini yayın yapan gazeteler var, dini yayın yapan takvimler var, dini yayın yapan aynı şekilde yayın organları var. Camiye gidiyor adam, mahallesinin imamı yani ha, yanlış imamı şeyler var. anlatıyor. E, ne ya, yapacak yani? Diyanet var, diyanetin kadroları var. İçerisinde mezhepsiz, zındığı, deistliği, ateistliği hepsi var. Masonu bilmem uşağı hepsi var. İlahiyat fakülteleri, hakeza, immat okulları, Kur'an kuşları. E şimdi böyle bir zamanda gelmiş. Ahir zamanda. Ne yapacak bu? E canım ne yapalım işte herkes böyle biz de böyle yapıyoruz. Aa, öyle geliyor. O öyle değil. Her sene şey de talimleri buyuruyorlar ki Allah talebimizin sahibi. Hepimizi yaratanı. E, Bak abiler e, mesela şeyde ben gazeteye geçten sana canlı da bir şey buyuruyorlardı. Ahir zamandayız. Herkesin şu anda kendisine baba olma zamanı. Evlatı yani ateşten koruma zamanı. Kendisine baba olma. O sözün neyi uğrat ettiğini önce anlamadım. Sonraki böyle anlatımlarını da dinledim. Ha. O zaman hani derler ya dik duracaksın. Nasıl dik durabilirsin? Ehl-i e Sünnet kitaplarını okursan dik durabilirsin. Çünkü aşılanıyorsun bilgi sahibi oluyorsun. Ondan sana mesleksiz, ve habisiz zındığı bir şey konuştuğu zaman artık hani bazen dinleyiciler soruyor. Şu adamı nasıl bilirsin be? Biz adama bakmıyoruz. İsme de bakmıyoruz. Adamın yazdığına veya konuştuğuna bakıyoruz. Adamın yazdığına. Etiketi, kariyeri, mevkiyi makamı ne olursa olsun. Adam başlıyor konuşmaya falan. Bana göre dediği zaman hemen bunu at çöpe. Hemen profesör, dekan bir Hiç kıymeti yok. Seni cehenneme götürüyor bu arkadaş. Bana göre diye başlayan bir kere İslamiyet insandaki kibiri yok etmek için uğraşıyor bu adam daha başlarken kibirli bu adam bir kimseye bir şey veremez kimseye bir şey veremez şimdi e, e ama işte ilahiyatta bu hala ama diyorsun oturacağım bu zamanda kendini kurtarmak istiyorsan kendine baba olmak istiyorsan önce abdest almasını biliyorsun güzel bir abdest sonra iki rekat namaz kılmasını biliyorsun ondan sonra elini aç dua et Rabbi ben ahir zamanda geldim din kim yok altyapım yok Hangisi ak, hangisi kara? Bilmiyorum. Çünkü bir sürü yayın yapan var. Herkes yoğurdum tatlı diyor. Bununki hangisi tatlı, hangisi ekşi? Ayıracak gücüm de yok, ilmim de yok, bilgim de yok. Ama ben sana doğru olarak ibadet etmek, doğru olarak iman etmek, doğru olarak amel etmek istiyorum. Diye samimiyetle dua et. Benim karşıma sebep yarar. Tabii. Sebep çıkar. Sebep yarattır. çıkar sen samimiysen, efendim bere <laughs> diyorlar. hiç böyle böyle, onu yutmuyoruz artık, kusura bakma. <laughs> hani hemen abiler böyle şey yaptı, yemezler bu belli <laughs> ya. yemezler arkadaşım yani. Beni kandırabilirsin, ben de seni kandırırım. Daha doğrusu biz birbirimizi kandırırız. Ama Rabbimizi hiçbirimiz kandıramayız. Samimi olarak, samimi olarak, ağlayarak, sızlayarak bu şekilde dua edersen. Bir, Allah Teala karşına doğru bir kitap çıkarır. Veya doğru bilgilerle mücehhez ehl sünnet birisini çıkartır. Böyle bir yayın çıkartır. Karşına çıkartır bunu. Muhakkak çıkartır ama sen samimiysen. Muhakkak çıkartır. Seneler önce de anlattık biz bunu burada. Aradan iki üç hafta geçten sonra canlı yayına birisi bir kızcağız girdi. Dedi sizin o dediğinizi ben yaptım dedi. Rüyamda dedi, böyle dedi, gökyüzünden dedi, e, bir kalın bir kitap iniyordu. Dikkat ettim, üzerinde tam ilmiha, saadeti, ebediye yazıyor dedi. Bu ne demek dedi. E, dedim ya, açık açık ayın çekti rüyanın tabiri bile gerek yok. Sen samimi etmişsin, sana diyor ki bu tam ilmiha, saadeti, ebediye seni kurtarır. İhtikabını düzeltir, amelini düzeltir, Allah'tan en olan yolu sana gösterir demektir. Hayır mübarek olsun. Hayır mübarek olsun. De, yakın zamanda mesela Almanya'ya gitmiştik, orada bir şey anlattılar. Ee, şimdi Almanya'nın bir şehrinde bir kızcağız işte önce tekerten huzura doğru sonra ve toplumu dinlemeye başlamış. on ee, sana biz burada tam, bilhassa bilhassa ve toplumu tam ünlü kitabından hep nakiller yapıyoruz anlatıyoruz falan ya. Kızcağız demiş bu kitabı ben temin edeyim. Aa, şeydeki e, Türkiye'deki akrabalarına şey yapıyor. Tam ünlü Hazreti kitabı kitapçılara verilmiyor. Daha önce de bahsettik de sen daha çok bir rakam söyledin ben dedim işte bin liradan aşağı değil ne bin lirası dedi on bin liradan aşağı o kitaplar verilmiyor. E, kitapçılara verilmiyor. yani Şu anda üzerindeki fiyat üç yüz elli lira zannedersem. Yani kağıdın şeyine göre şey yapılıyor falan. Yani piyasaya göre yani çok çok uçuz. E, akrabalarda kitapçılara bakmışlar demişler biz bu kitabı bulamıyoruz. Şimdi Almanya'da e, oradaki arkadaşlar nazara çocukların üniversiteye giden çocuklarını beraber topluyorlar. Onlara ilim şey yapıyorlar ve bir de e, Almanya Türkiye gibi değil. E, şimdi çeşitli şehirlerde Türk kahveleri var veya Türklerin oturduğu mahalle evler var. Bunlar tespit ediyorlar. Bunlar tespit ediyorlar. O gençler e gidiyor zil çalıyor, kapı açılıyor. Diyor ki biz işte böyle böyle kitaplar getirdik alır mısınız? Evet ya. Kahve varsa kahveye götürüyorlar tamam mı? Kahvehaneye götürüyorlar. E i̇ki tane genç gidiyorlar basıyorlar bir kızcağız sıkıyor falan. Tabi İlmihal'in kapağını görünce bir kız başlamış ağlamaya. Ben demiş bu kitabı arıyordum. Akrabalarıma şey yaptım. Yok dediler yani kitapçılarda böyle bir kitap yok dediler. Bu gece demiş bu kitabı hazırlayan zat Hüseyin İlmi Efendi benim rüyama girmişti. Nasıl ağlıyor böyle? Kendine gelince hemen kitabı alıyor, parasını veriyor falan. Ondan sonra gençler gelmişler. Onlara aynı şekilde rehberlik eden, demişler ki abi böyle böyle bir aynı şekilde şey var. Yaşça büyük birisi onları aynı şekilde organize ediyor. Kızcağız böyle böyle falan. Arabada da iki üç tane ilmiha kalmış. Hemen onlar kaptıkları gibi gitmişler. Tekrar zili çalmışlar. Demiş ki bak abla bu kitapların parasını verdiler. Sponsorlar var yani. Yani parası ödendi bunun. Madem sen aynı şekilde bu kitabı tanıyorsun, muhabbetin var. Ee, belki sen de sevdiklerine şey yaparsın. Bu kitapları sana hediye verirsen dağıt. Yani isteyince, talep edince ha Almanya'da olmuşun, ha Everest'in tepesinde olmuşsun, ha Sahra Çölü'nün ortasında olmuşun, Hiç önemli değil. Allah-u Teala ayağına kadar getirir onu. Hatta körün istediği bir göz Cenab-ı vermiş, iki göz olur yani. Aynen öyle olur. Tabii. Bir tane isterken bir sürü. Tabii, <laughs> tabii. Hatta şeyde Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattayken Bursa'da bir adam, bir şeyhim ne varmış falan vefat etmiş. Demek ki doğru bir adammış yani. Yani böyle fazla mütezif falan yok. Ondan sonra şey yaparken o hocası bunu yönlendirmiş herhalde. Rüyasında Seyit Abdülhakim Arbaası Hazretleri'ni, ondan sonra Hüseyin Hilmi Efendi'yi görmüş, mektup yazmış. Demiş benim demiş aynı şekilde hocam vefat etti. Ee, bana bir el verir misiniz bana? Hüseyin <laughs> Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyurmuşlar ki siz bizden bir el istediniz. Biz size iki el gönderiyoruz. Biz tam ilmi saatte bir diyor biz mektup <laughs> Ya. Peki efendim 2-2 bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.